Organize suç lideri olmakla suçlanan ve firari Sedat Peker, yayınladığı videolarla tartışma konusu olmaya devam ediyor. İddialarına ilişkin somut deliller sunmak bir tarafa, her bir videoda farklı isimleri suçlayarak zihinleri bulandırmaya devam ederken, Peker'in son günlerde en çok İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu hedef alması dikkat çekiyor.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, her zaman olduğu üzere söz verdiğimiz gibi yine buradayız. Müsaade ederseniz kardeşlerim, gelenek olduğu üzere.
Özellikle uyuşturucu ve illegal yapılarla ortaklık kurma noktasında iddialar yönelten Soylu'ya karşı cephe açan Peker'in sözleri uzman isimler tarafından bakın hangi sözlerle yorumlandı. AK Parti M K Y K üyesi Mücahit Birinci, Türkiye Gazetesi Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar, Takvim Gazetesi yazarı Ekrem Kızıltaş, gazeteci yazar Mahmut Övür ve Genar Başkanı İhsan Aktaş konuya ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Mahmut Övür, bu yaşananlar başından itibaren Türkiye'ye yönelik küresel bir operasyondur. Hem içerideki hem de dışarıdaki siyaseti durdurmaya yönelik Başkan Erdoğan'lı bir siyaseti istemeyen güçlerin devreye soktuğu bir aparattır. Geçmişte yaşanan bazı siyasal itibarsızlaşma siyasetinin bir parçasıdır bu. Bu tarihimizin her döneminde yaşanan operasyonlara da çok benziyor. Büyük siyasal aktörlerin önü hep bu şekilde kesildi. Ya uyuşturucu yalanı devreye sokuldu, ya yolsuzluk öne sürüldü veya diktatöryel rejim algısı oluşturulmaya çalışıldı. Burada çok temel bir problemi var Türkiye'nin. Türkiye'deki muhalefet aklı hiçbir dönemde bu gerçeği görmek istemedi. Hangi dönemden bakarsanız bakın o dönemin muhalefeti bu gerçekle yüzleşemedi. O yüzden temel bir sıkıntıyı atlatamadı. Ne Amerika Birleşik Devletleri ne de küresel güçlerden gelen operasyonları bu sebeple aşamadık. Kendi içinde aydınlarının katledilmesini bile çözemediler. O yüzden bugün bir mafya meczubu üzerinden yürütülen bu operasyon tamamen siyaseti dizayn etme operasyonudur. Bunu da Türk milletinin görmesi gerektiğini düşünüyorum. İhsan Aktaş, Türk siyasetine böyle gayri nizami müdahaleler zaman zaman oluyor. Türkiye oturmuş bir devlet, bir hukuk sistemi var. Devlet mekanizması işliyor. Efsaneleştirildiği kadar karşılığını bulamayacağını düşünüyorum. Bir zaman sonra mesele sıradanlaşacaktır. doksanlı yıllarda yüze yakın suç örgütü Türkiye'de yaşıyordu. Tepki bu kadar değildi. Bugün bir iki tane parazit düzeyinde grupların olması Türkiye'nin kurumsal olarak oturduğunu gösterir. Birilerini suçlamak bir suç örgütüne ait bir iş olmamalı diye düşünüyorum. Yasa dışı işlerle ün salmış birisinin başkalarını suçlaması çok absürt bir durum. Bu durumu on yedi yirmi beş Aralık sürecine benzetiyorum. Bir itibarsızlaştırma çalışması yapılıyor. Bu sadece Süleyman Soylu'ya yönelik değil, tüm Türkiye hedef alınarak yapılıyor. Bununla çok kolay bahşedileceğini düşünüyorum. Ekrem Kızıltaş, Takvim Gazetesi yazarı Ekrem Kızıltaş konuya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Herhalde bir haftaya aşkın bir zamandır Sedat Peker'in açıklamaları üzerinden Türkiye'yi ve İçişleri Bakanı'nı hedef alan bir algı var. Öncelikle kişinin ne söylediği ve söylediklerinin gerçeklikle ilgisinin olmaması çok önemlidir. Dikkat ederseniz şu ana kadar yedi video yayınlandı. Tarih açısından da baktığınızda doksanları ilgilendiren, bazıları kamuoyu tarafından bilinen, bazılarının ise bilinmediğini sandıkları bir takım iddialar var. Bunun üzerinden belli ki bir anlamda bireysel bir konu yukarı düzeyde bir hesaplaşma haline getirilmeye çalışılıyor. Ama bu zamana kadar söylenilenlere baktığımızda Sayın İçişleri Bakanı veya başka bir tarafı ilgilendiren tarafı olmadığını görüyoruz. Belki çoğunun değişik şekilde yorumlandığı ve eninde sonunda bir kişinin söylemesiyle bunun geniş çapta dikkate alınıyormuş gibi ciddi manada gündeme getirilmesi, bunun planlı bir şekilde Türkiye'ye yönelik gerçekleştirilen operasyonun olabileceğini düşünmek mümkündür. Bu videolarında Dubai, Birleşik Arap Emirlikleri gibi bir yerden yayınlanıyor oluşu, işin içerisinde bulunuyor oluşu, bu iddialar üzerinden Türkiye'nin hedef alındığının göstergesi olduğu ifade edilebilir. Bence esas mesele şu, ne söylendi ve söylenenlerin karşılığı var mı konusu çok önemlidir. Birçoğu bilinen, birçoğu çeşitli şekillerde dile getirilen konuların bir tür buket haline getirilmesi ve tekrarlanması durumu söz konusu. Objektif bir karşılığı olmayan ama muhalefetin de köpürtmesiyle İçişleri Bakanlığı ve hükümeti hedef alan ve dolayısıyla Türkiye'yi hedef alan istikrarsızlık oluşturulması hedeflenen bir durum gibi görünüyor. Mücahit Birinci, AK Parti M K Y K üyesi Mücahit Birinci de Peker'in söz konusu iddialarına yönelik yaptığı açıklamada el birliğiyle bir operasyon düzenlendiğini ve bu operasyonun Soylu özelinde değil direkt olarak Türkiye'ye hedef aldığını ifade etti. Daha önce on yedi yirmi beş ve on beş Temmuz'da Türkiye'ye yönelik benzer operasyonların da düzenlendiğine değinen Birinci, özellikle bu iddialar üzerinden İçişleri Bakanı Soylu ve hükümeti eleştiren muhalefete tepki gösterdi. Türkiye'ye net bir şekilde operasyon yapılıyor. Daha önce on yedi yirmi beş Aralık'ta bunun bir benzerini yaşadık. Sonra da on beş Temmuz süreci geldi. Bu noktada ihtiyatlı olmak konusunda uyarılarda bulunduk. Ancak muhalefet devletin ve hükümetin aleyhine olabilecek her türlü fırsatı değerlendirme çabasında. Çünkü meşru yoldan seçilemeyecekleri kanaati var kendilerinde. Sayın Cumhurbaşkanımızı yıpratabilecek, alanını daraltabilecek diye düşündükleri her şeyin peşinde koşturuyorlar. Televizyonda bu yasa dışı suç örgütü liderinin peşinde koşturanları, onun beyanlarını esas alanları, bakanlarımızı vurmaya çalışanları görüyoruz. Bakan Soylu'nun iddialar hakkında suç duyurusunda bulunduğunu da hatırlatan Birinci, hukuki işlemle yargıya taşınan söz konusu iddiaların ivedilikle gerçekliğinin ortaya çıkarılacağını ifade etti. İçişleri Bakanımız suç duyurusunda bulundu. Biri, aracılık yaptıklarını iddia eden malum gazetecilerle ilgili Diğeri de organize suç örgütü liderinin beyanlarındaki şahıslar hakkında. Türkiye Cumhuriyeti yargısı konuyla ilgileniyor. Eğer bu hadiseler varsa ortaya çıkacaktır. Peker'in sözlerinin uluslararası bir operasyonun parçası olmasını da A B D Başkanı Biden'ın aylar önce söylediği muhalefete destek sözleriyle bağdaştıran Birinci şu ifadeleri kullandı. Şu anda Biden'ın Türkiye'de muhalefeti desteklememiz lazım açıklamasının yansımasını görüyoruz. Nasıl destekleyecek muhalefeti? Bu yollarla destekleyecek. Fakat onlar bu operasyonları yaparken Türkiye, Polonya'ya SİHA satmaya devam ediyor. AK Parti M K Y K üyesi bu operasyonların benzerinin yine Türkiye'de uygulandığını ifade ederken, özellikle MİT Başkanı Hakan Fidan'a yapılmak istenen operasyonla benzerlik gösterdiğini, buradaki emelinde fiziken on beş Temmuz'da denendiğini ancak başarılı olamadığını ifade etti. Bu operasyon Hakan Fidan'a yapılan operasyonun benzeri. Savcı Hakan Fidan'a gel ifade ver demişti. O zaman muhalefet Fidan gitsin ifade versin demişti. Şimdi aynı şekilde komisyon kurulsun diyorlar. Asıl okları ulaştırmak istedikleri yer Cumhurbaşkanımız. Zaten on beş Temmuz'da da bunu fiziken denediler ama başarılı olamadılar. Çok şükür bakanlarını istifa ettirip onu yalnızlaştırmak istiyorlar. Sayın Soylu'nun şöyle de bir hedef olma durumu var. Şu an Türkiye içinde P K K'lı terörist sayısı iki yüz elli sekiz. Burada Sayın Bakan'ın başarısını görmeyecek miyiz? Elbette polisimizin, askerimizin büyük başarısı var ama bir de orkestra şefine bakmak lazım. Sayın Soylu gecesini gündüzüne katarak çalışmış, birileri kayak yaparken deprem bölgelerinden haftalarca ayrılmamış bir bakandan bahsediyoruz. Bakanı ima yoluyla karalamaya çalışıyor. İddiaları yarım bırakarak oradan oraya sıçrıyor. Bu tür organize suç örgütü liderleri, hukuk dışı insanlar ayaklarını denk alsınlar. Kendine güveniyorsa otel odalarında değil de buraya gelsin beyanlarına devam etsin. Batuhan Yaşar. Türkiye Gazetesi Ankara temsilcisi Batuhan Yaşar da söz konusu videoların Birleşik Arap Emirliği kaynaklı bir projenin parçası olduğunu ve Türkiye'nin iki bin yirmi üç seçimlerine yaklaştıkça AK Parti'ye ve Erdoğan'sız bir Türkiye oluşturma operasyonunun parçası olduğuna dikkat çekti. Birleşik Arap Emirlikleri'nin ne olduğunu ve kimlerle, nerelerde hangi operasyonları yaptıklarını ve kimlerle Türkiye karşıtı blokta birleştiğini ve özellikle de P K K FETÖ'ye verdiği desteği hepimiz biliyoruz. Bakıldığı zaman oradan Türkiye'ye sallanan videolar var. Sonuçta bunu da bu minvalde değerlendirmek mümkün. Birleşik Arap Emirlikleri'nin direkt olarak topa girmesini ben iki bin yirmi üç seçimlerine giden yolda yurt dışından gelen saldırılara ek bir hamle olarak görüyorum. Bunu komple bir yapı içerisinde değerlendirmemiz lazım. Bu fotoğrafa Erdoğan karşıtlığı üzerinden bakarsak ne yapılmak istendiğini çok net anlarız. Şunu yapmak istiyorlar. Erdoğansız bir Türkiye için ne yapılabilir? Erdoğansız bir Türkiye için hangi hamleler atılabilir? Yaşar, özellikle son on beş gün içerisinde yaşanan olaylara bakıldığında bunun bir FETÖ taktiği olabileceğine dikkat çekerken bu uluslararası Bu uluslararası giriftleri bulunan operasyonun temel amacının Kafkasya'dan Libya'ya kadar uzanan Türkiye'nin nüfuz alanının zayıflatılması için yapılan çalışmaların bir parçası olduğunu söyledi. Son on beş günde olanlara baktığımızda bunu görmemiz mümkün. Ali Babacan'ın ihanetinin ortaya çıkması, ardından H D P ve Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral Akşener'den gelen erken seçim çağrıları, Anadolu Ajansı'ndaki muhabirin ve Şanlıurfa'daki savcının adeta kendini patlatması, patlatma derken burada FETÖ'nün verdiği talimatlardan sonra olan olayları görebiliyoruz. Daha da kendisini patlatacak çok insan olduğunu düşünüyorum. Bütün bunları bir bütün halde değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Burada ön plana çıkan şey Türkiye'nin nasıl zayıflatılabileceği, Kafkasya'dan Libya'ya uzanan etki alanını nasıl azaltabileceğinin hesaplarıdır bunlar. on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.